Evet sevgili seyirciler, ana haber bültenlerinde hatırlattığımız gibi bugün bir konuğumuz olacak. Konuğumuz İbrahim Erginer, inşaat yüksek mühendisi kendisi. Ve tabii inşaat mühendislerine, yüksek mühendislerine, orta mühendisleri var mı bilmiyorum, orada soracağız şimdi İbrahim Bey'e. <laughs> Çok ihtiyacımız olduğu bir dönemdeyiz. Çünkü Antakya yerle bir olmuş bir kent. Defne neredeyse yarısı yerle bir olmuş bir kent ve diğer ilçelerimiz lokalde olsa büyük zararlar gördüler depremden. Dolayısıyla mühendislere çok çok ihtiyacımız var. Neyde ihtiyacımız var? Az hasarlı binanız onarıyorsunuz. Neyde ihtiyacımız var? Orta hasarlı binanız güçlendiriyorsunuz. Öncesinde çalışmalar var. O öncesinden sonrasında çalışmalar var. E, bürokrasi var vesaire. Bütün bunları konuşacağız Sayın İbrahim Erginer'le. İbrahim Erginer, İnşaat Yüksek Mühendisi. Selamlar, sevgiler İbrahim Bey.
Teşekkür ederim Ali Bey.
İşleriniz yoğun galiba değil mi bu aralar?
İşlerimiz yoğun. Ee, bir de ben akademik kökenli geliyorum aslında. Piyasaya girme nedenimiz şuydu. Ben İskenderun Teknik Üniversitesi'nde asistanım normalde ama piyasaya girme sebebim dışarıda yapılan yanlış uygulamalar, yanlış mühendislikler.
Hı hı.
Ee, tek amacım e, işlerin burada doğru yapılması, doğru projelendirme, doğru uygulama yapılması için e, akademiyi bir kenara koydum. Çalışmalar devam ediyor. Yol üzerine çalışmalarımız var ama Hatay için e, sahadayız.
Siz Antakyalısınız değil mi?
Ben Antakyalıyım. Hatay Antakya doğumluyum.
Antakyalısınız. Baktınız ki Antakya'da bir şeyler yolunda gitmiyor. Esas işinizi bıraktınız ve dediniz ki ben bu işe gireceğim.
Aynen. Evet.
Doğru mu?
Üniversite aşığıyım, akademi aşığıyım ama e, müteahhitliğe soyunmak zorunda kaldık Ali Bey. Ve buna ihtiyaç var.
Evet.
Ben gördüğüm böyle e, insaflı mühendis ve işini bilen mühendis gördüğümde diyorum ki iş var, Hatay'a gelin. Bunu söylüyorum.
Evet. Şimdi İbrahim Bey, çok hızlı devam edeceğiz. Özellikle orta hasarlı binalarda yanılmıyorsam şu anda işiniz daha çok orada.
Evet.
Şimdi öncesinde, orta hasarlı binalarda öncesinde bir takım çalışmalar yapıyorsunuz. Çok kısa bahsedelim onlardan, ne yapıyorsunuz?
Evet. Ya güçlendirilecek binalarda ilk olarak zemin etüdü yapıyoruz. Zemin etüdü, binalarda karot ve röntgen testleri, yani ne kadar demir kullanılmış, doğru atılmış mı, yönetmelikleri karşılıyor mu buna bakıyoruz. Karot testine bakıyoruz, binanın beton durumu, mukavemeti kaç? Yani şöyle halkın anlayacağı dille söylersek C yirmi mi, C otuz mu, C yirmi beş mi buna bakıyoruz. Buna uygun bir güçlendirme projesi çiziyoruz. Tabii ki yerinde tahkikler yapıyoruz. Binalarda şu an moda var, karbon fiber, karbon fiber. Tek katlı binayı sarıyorlar, üç milyon dört yüz bin gibi bir maliyet çıkıyor. Binayı yıkıp tekrar yapsak iki milyon gidiyor. Ben anlamadım bu işi. Böyle bir durum var.
Pahalı bir uygulama mı o, yoksa pahalı mı isteniyor?
Pahalı bir uygulama, bir, çok iyi bir uygulama. Yönetmelik değeri var karbon fiber güçlendirmesinin.
Doğru yaparsan,
Doğru yaparsan, gerekli yerlere yaparsan. Binanın her tarafı çatlamış, kolon gitmiş, parçalanmış, kiriş parçalanmış. Üstüne ben karbon fiberle sarayım. Yönetmelik diyor ki çatlak genişliği üç milimin üzerinde ise karbon fiber uygulayamazsınız.
İnanılmaz çatlakların üzerine karbon fiberle kaplamayı öneriyorlar.
E peki İbrahim Bey, şimdi bunu sardık. Bunun sorumluluğu var. Burası deprem bölgesi. Yani üç yıl sonra, beş yıl sonra, yirmi yıl sonra bir daha deprem olabilir.
Evet.
E bunun altına imza atmış adam. Yani siz...
Buraya atanan şantiye şefi bunu biliyor mu acaba? Yönetmeliğin bu maddelerinden haberi var mı? Belediyede bu işi denetleyip onay verenin haberi var mı? Projeyi yapanın haberi var mı? Yani e, eskiden daha kötüye gidiyoruz.
Abi çok şey işler bunlar ya. Ya İbrahim Bey şimdi ben... Ben bunu nereden bileceğim ki arkadaş yani ya? Ben şimdi mal sahibi olarak az önce lobide de sevgili seyirciler sohbet ettik İbrahim Bey'le. E, ya biz bunu nereden bileceğiz abi? Ben vatandaş olarak sana veriyorum bu işi. Sen bana diyorsun ki şu koşullar altında şu kadar mal olur. Ben de sana ödüyorum, yapıyorsun. Kandırılıyor muyum ben o zaman vatandaş olarak yani?
Yani bilmeyen, bilmeden yapan bir kişi sizi kandırıyor olur mu bilmiyorum ama e, işini bilmeden yapıyor oluyor işte. Siz mağdur oluyorsunuz. Yarın e, deprem olmayacak diye düşünüyor zaten herkes. Bir şey olsa, yarın yıkılsa bina, deprem olmasına gerek yok. Bir bina örnek vereceğim. Binanın ismini vermek istemiyorum çünkü paylaşmamı istemediler. Samandağ'da bir bina. Altı katlı bir bina. Hı hı. Bir güçlendirme projesi çizilmiş. Karbon fiberle sarım işi var. Perde kolonlar. Her yere perde kolon atmışlar. Perde yani betonarme yapı yapmışlar. Eğer uygulanırsa, proje uygulanırsa, bu Samandağ Belediyesi'nden ruhsat almış bir bina. Bu proje uygulanırsa depreme gerek yok. Zemin taşıma gücü aşıldığı için bina hasar görecek. Belki de göçecek.
Üstüne daha da ağırlık koymuşlar o perde e, betonlarla.
Aynen. Ve e, bunu yapan firma Mersin'den gelen bir firma. altı milyon bir ücret talep etmiş, yarısını almış. E, şu anki maliyetlere bakarsak proje belki de üç milyona çok rahatla yapılıp biter.
Kendisi komple biter. Şimdi bu sizin dediğiniz zaman zaman vatandaşlar bize şikayetlerde bulunuyorlar. Diyorlar ki Ali Bey, bu güçlendirme firmaları çok ciddi paralar istiyorlar bizden. Ve özellikle şimdi siz değindiniz zaten buna. Değindikleri bir diğer konu var, yapı denetim firmaları.
Evet, evet.
Yapı denetim firmaları adeta soygun yapıyorlar diyorlar Ali Bey, soygun yapıyorlar. Bu konuyla ilgili sizin düşünceniz ne?
Aynı ifadeyi ben söylüyorum.
Karşınıza geliyor mu?
Aynı ifadeyi ben söylüyorum. E, yüz yirminin üzerinde proje yaptık. Hatay'da güçlendirme projesi çizdik. Uyguladık. Birebir ben her biriyle tek tek ilgileniyorum. Yanımızda çalışan inşaat mühendisleri, mimarlar, teknikerler var. Ben her binayla, altına imza atacağımız her binada ben takipleri yapıyorum. Tüm analizlerine vakıfım.
Hı.
E, yapı denetim atamalarına kadar takip ediyorum. Yapı denetimler bizle görüşmek istemiyorlar. Mal sahiplerinden alacaklar paraları, onlara gidiyorlar. Diyorlar ki biz güçlendirme işi almıyoruz. Yaparız bu işi ama bir milyon masrafı var. Devletin onun için belirlediği ücret belki de yüz yirmi bin lira, yüz bin lira. İşini doğru yapan Ali Bey, evet.
on katı, sekiz on katı.
Ali Bey, inşaat, e, yapı denetim firmalarından doğru iş yapan firmalar var. Hepsine söz söylemek istemiyorum. Çünkü gerçekten hakkıyla yapan e, ve halka yardımcı olan yapı denetimler var.
Tabii, tabii.
Ama e, çoğunluk e, çok kötü noktada. E, Samandağ'da benim bir akrabam, bacanağımın binası
Hı.
bir buçuk milyon ücret istediler. Almaları gereken rakam yüz yirmi bin.
Abi yani bak demin on katı dedik, bu, bu on beş katı.
Evet.
Şimdi böyle firmalar da var. Tabii sizin de ifade ettiğiniz gibi işini doğru yapan firmalar da var sevgili seyirciler. Onlara teşekkür ediyoruz. Depremzede kardeşlerimize özellikle yardımcı oldukları için. Ama böylesi de e, var. Abi son soru bu konuyla ilgili.
Evet.
Şimdi vatandaşların kafasında şu şey var. Ya güçlendiriyoruz binayı ama ben duyuyorum bunu, çok duyuyorum.
Evet.
Valla ben oturmayacağım, kiraya vereceğim diyor mesela. <laughs> Güvenmiyor yani.
Güvenmiyor.
Aslında normal şartlarda yapılırsa, her şey doğru uygulanırsa böyle bir problem yok. Doğru mu?
Tabii ki. Yani güçlendirme doğru uygulandığı sürece, yani doğru bir proje ve doğru bir müteahhitlik sonucunda bina aslında sıfır bir bina gibi işleve sahip, ömrü sıfır bina kadar var. Ama halk buna nasıl güvenecek, ne zaman güvenecek inanın ben bilmiyorum.
Evet. Ama bu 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 ücret ücret konusunda e, e, siz de e, sıkıntılısınız. Evet diyorsunuz ki çok ciddi paralar isteniyor. Vatandaşın burada yapabileceği bir şey var mı son iki cümle?
Ali Bey, bir cümle kurayım ben baş...
Ha yani şöyle mi diyelim vatandaşa? İbrahim Erginer'i bulun, doğru yeri bulur musunuz diyeceğiz. Yani ne diyeceğiz şimdi?
Ee, Ali Bey ben şunu diyorum, sadece doğru iş yapan ben değilim.
Bir şey söylememiz lazım.
Bir sürü firma var doğru iş yapan ama nasıl bulacak?
Nasıl seçeceğim abi ben? Evet, nasıl bulacağız?
Biz bir şey söylüyoruz. Ya hocam diyor sen üniversitedesin, bu eğitimi almışsın, evet siz doğru söylüyorsunuz biz yapalım ama şu da bunu dedi. Öyle yapalım ya, fazla yapalım. Cebimden fazla para çıksın da bina yıkılmasın. Yıkılacak binanın altına ben neden imza atayım?
Hı hı.
Zaten binalara ulaşmak için kötü yollardan geçiyorsunuz. Yarın kış geldiğinde bir daha bu sıkıntılar yaşanacak.
Hı hı.
Ee, ve Jeoloji Mühendisleri Odası, ben onları tenkit etmek istiyorum. Ee, şu an bir havuz sistemi oluşmuş. Siz, siz Ali Bey bir zemin firması kurun şu an.
O ne abi? O havuz sistemi.
Kurun. Ee, gerekli izinleri alın. Hiç iş yapmayın, sizin hesabınıza para gidecek. Deprem öncesi sondaj yirmi bin liraya yapılıyordu. Şu an yüz on bin lira. yüz bin lira, doksan bin lira. Ben bir zemin firması kurayım şu an. Oturayım evde. Bana, benim hesabıma para girecek. Havuz sistemi var. Havuz sistemi yasal değildir.
Abi havuz sistemi yasal değildir. Bu sizin söylediğiniz e, yapı, e, bu zemin etüdü dediğiniz şey depremden önce kaç lira yapılıyordu?
yirmi bin liraya yapılıyordu. Şu an yüz on bin lira, yüz yirmi bin lira, yüz bin lira tutturabildiğine fiyat veriyorlar.
Şimdi yüz yirmi bin lira. E abi bu hükümet eliyle soygun mu? Yani yetkililer eliyle soygun mu bu? Ya yetkililerin bundan bilgisi var. Tamam sen söyleme ben söyleyeyim abi. yirmi lira olan, yirmi bin lira olan bir şey yüz yirmi bin lira nasıl olur ya?
Yok ben ben buradan e, Sayın Cumhurbaşkanımızdan istiyorum. Ancak öyle bir müdahaleyle çözülebilir. Yani devlet müdahalesi gerekiyor artık.
E, yapı denetim için de bir müdahale gerekiyor İbrahim Bey yani şimdi.
Hükümet müdahalesi gerekiyor. Yapı denetim için de müdahale gerekiyor.
Güçlendirme firmaları için de müdahale gerekiyor.
Hepsi için yapı denetimler zaten yani parayı alıyor zaten. Şunu ifadeyi duydum ben bir yapı denetim sahibinden. Ben paramı alayım da diyor. Gerisi önemli değil. Zaten deprem olmayacak. Bunu söylediler. Çok üzücü.
Ya ya ya.
Evet, şimdi sevgili seyirciler, sevgili İbrahim Erginer, Deniz arkadaşımızla bu konuyla ilgili uzunca bir program çekti. Fakat ben kendisini bulmuşken dedim İbrahim seni bırakmayacağız, bana da konuk ol, benim de soracaklarım var. Bir on beş dakika bile olsa o program ta- programdan takip edebilirsiniz. Zaten e, bantla arkadaşlar geçecekler pro- programın saatini, zamanını, oradan da izleyebilirsiniz. E, İbrahim Bey, şimdi sizin bir de Hatay'da, yani depremin olmasıyla beraber yeni planlama, yollar açısından özellikle sizin kendi bir çalışmanız var e, öğrendiğim kadarıyla.
Evet. Bu benim aslında bu benim doktora çalışmam aslında.
Nedir o çalışma abi?
Yüksek lisans dönemimdeyken e, ben planlamıştım. Yani depremden habersizken biz altı yıl önce çalışmasına başladım.
Oo.
Atık malzemeler kullanıyordum. Çünkü e, Ali Bey, e, Hatay'da değil sadece, bütün Türkiye'de her yere aynı asfalt yapma geleneği var belediyelerin. Karayolları iyi yol yapıyor, kabul ediyorum. Belediyeler her yere. İskenderun sıcak bir bölge, nem yüksek.
Doğru.
Oraya yapacağınız asfaltla Yayla Dağı'nın yüksek bir noktasına yapacağınız asfalt aynı olamaz. E, bütün el kitabı, karayollarının bir el kitabı var. Onda bu yazılıdır. Ama belediyeler o kitabı e, umursamazlar. Her yere aynı yolu yaparlar. E, dolayısıyla bu anlayışı değiştirmek çok zor olduğu için ben altı yıldır çalışıyorum. Şunu yaptım. Sıcak yere de, soğuk yere de dayanacak asfalt üretimi yaptım. Bunu başardım. Laboratuvar e, testlerin sonuçları geldi. Bir patentleme olayına gittim. Ve şu an e, ben buradan bir çağrı yapıyorum. Tüm yerel belediyelerimize ve e, Büyükşehir Belediye'miz Başkanımız Sayın e,
Mehmet Öntürk Beyefendi.
Mehmet Öntürk'e bir çağrıda bulunuyorum. Eğer bu projeye destek vermek ya da bu projeyi uygulamak isterlerse ben bu hizmeti vereceğim.
Çok güzel. Sevgili seyirciler, kendisi bir Antakyalı ve Antakya'ya faydalı olmak isteyen bir isim, bir uzman isim. Hem akademisyen hem de şu anda işte güçlendirme işleri başta olmak üzere inşaatlarla alakalı ne varsa bir de yol projesi var asfaltla ilgili. Ee, sanıyorum kısa bir süre içerisinde Sayın Mehmet Öntürk'le bir araya geleceğiz. Yine bu stüdyolarda bir program yapacağız kendisiyle. Direkt İbrahim Bey'i söyleyeceğim, ben de söyleyeceğim buradan. Ee, kendisine sizlerle bir görüşsünler abi.
Teşekkür ederim.
Antakyalısın ve bir şey üretiyorsun.
Aynen. Aynen.
Bir dinleyin bizi. Bu Mehmet Öntürk olur, Vali Masatlı olur, Emniyet Müdürü bilmem kim olur, bakan bilmem kim olur. Bu memleketin gençlerini dinleyin. Ne yapmışlar, ne etmişler diye baskın soru olacağız. İbrahim Bey, son olarak e, buradan e, vatandaşlara, bizi izleyenlere ne söylemek istersiniz? Birkaç cümleyle toparlayın lütfen. Buyurun.
Ben e, Hatay'ın e, yeniden ayağa kalkmasını istiyorum. Aslında her vatandaş gibi ben Hatay'ın yeniden ayağa kalkmasını istiyorum.
Abi bir saniye. Şimdi sen bu final konuşmasını yapmadan önce ben bir şey sorayım.
Evet.
Onu unuttum ya. E, sonra final konuşmasını yaparız. E, şimdi Antakyalısın ve Antakya'yı gördün zaten.
Evet.
Defne'yi de gördün. Yani buralı olman itibariyle. O da neredeyse yarısı gitmiş. E, herkes bir tahmin yürütüyor ya. Ya Ali Bey, ben sahadayım. Zaten bu işin de uzmanıyım. Görüyorum da, takip ediyorum çalışmaları.
Evet.
E, iyi gidiyor diyebiliyor musunuz? Yoksa yok ya vallahi ağır gidiyor ya, daha bu iş sürecek gibi. Ne dersiniz?
Bir buçuk yıldır hiç gitmedi.
Oo.
Şimdi tıkırdamaya başladı, gitmeye başladı. İnşallah daha iyi olur. Ama ben Hatay'ın tekrar yaşanılabilir olmasını bir on on beş yıl olarak görüyorum.
on on beş yıl.
Üzülüyorum, çok üzülüyorum. Eğer e, buraya ciddi bir yatırım yapılırsa, çünkü ben deprem her bir can kıymetlidir. Her ilin, ilde her bir vatandaşın canı kıymetlidir. Ama on bir ilin onunu ayırıyorum. Tamamını toplayın, Hatay'ın yarısı etmiyor.
Orada bir şey olmadı. Etmiyor, etmiyor.
Etmiyor. O yüzden Hatay'ı e, özel olarak değerlendirilmesini.
Bütün şeyler buraya çevrildi. Senin dediğin gibi.
Evet.
Yani çünkü Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki bana verin yereli dedi. Biz beraber olursak yaparız dedi.
Aynen. Şu an bundan dolayı umutluyum.
Verildi, verildi.
İnşallah, inşallah.
Verildi zaten. Yani bu verildikten sonra yine on beş yıl mı yok?
Şöyle, ben yaşanılabilir hale gelmesi dedim. Binalar yükselecek. Belki iki yıl içerisinde çok bina yükselecek. Ama şu an e, sosyal yaşamı da geçiyorum.
Sosyal yaşam açısından söylüyorsun.
E, Bana konut çıkmış TOKİ'den diyelim ki. Konut çıkmış. Ne kadar alacağım belli değil. Yarın bu rakam açıklandığında dört buçuk beş milyon olursa ben bir buçuk hibeyi ve krediyi aldım.
Ödeyemeyeceğim.
Gerisini ödeyecek param yok. Ben nasıl geçip oturacağım?
Abi bu çok ciddi bir sorun ya İbrahim. Bak sen buradaysan abi. Ben bu arada İbrahim diyorum. Benden yaşı oldukça küçüksün.
Estağfurullah. <laughs>
Ee, seninle daha sonra apayrı bir program yapalım. Evet. Canlı yapalım ve e, vatandaşlarımız soru sorsun. Sen bu konuda oldukça bilgilisin.
Evet.
Böyle yapalım.
Ali Bey, ben bin dört yüz tane binayı kendim geçip Hatay'da e, tahkik yaptım.
Buyurun.
E, hepsinin notları var bende. Bina bina isim yayınlamıyorum. E, gördüğüm problemler nasıl çözülür, neler yanlış gitti sürecin en başından, depremin ilk aylarından şimdiye kadar hepsini klasörlüyorum. Bir gün fırsat olursa dediğiniz gibi ben çok memnun olurum.
Lütfen. Ben de çok mutlu olurum. Ee, İbrahim Bey buyurun. Daha bir buçuk dakikamız var. Tamamı sizin bir buçuk dakikanız.
Ben Hataylıyım. Hatay'ı çok seviyorum. Her vatandaş gibi eski haline dönmesini istiyorum. O kadar çok can yitirdik ki benim etrafımda üç yüz iki kişiye kaybım var.
Başınız sağ olsun.
Ee, hepimizin başı sağ olsun.
Hepimizin başı sağ olsun. Tabii Antakyalı dediğimizde bizim özelliğimiz bu değil mi İbrahim?
Hepimizin. Evet.
Yani Antakyalı nerede ölmüş? Cumhuriyet Mahallesi'nde. Nerede ölmüş? Armutlu Mahallesi'nde. Nerede ölmüş bilmem. Hepsi bizim yurttaşımız. Biz Antakyalıyız.
Evet.
Biz bir aileyiz. Öyle görüyoruz yani.
Ee, uyanık olmasını istiyorum halkın. Uyanık olmasını istiyorum. İyi araştırmasını istiyorum. Özellikle proje yaptıracaklara güçlendirme olsun, yerinde dönüşüm olsun. Makul fiyat geliyor insanlara, yerinde dönüşüm maliyeti. Ya bakanlık açıklamış on yedi, on yedi bin. İçinde firma karı var diyor Çevre Şehircilik Bakanlığı. Ee, onu görüyor vatandaş. Burada geliyor firma fiyat veriyor. Metrekaresini on sekizden yaparız. Hemen imzalar atılıyor. Paralarını ödüyorlar. Üste kalan paraları, kredi ve hibenin dışındaki paraları ödüyorlar. Firma gidiyor, geri gelmiyor. Nasıl geri alacağız bu paraları?
Bir de böyle bir şey de var.
Ya da on sekize yapabilecek mi firma? Şu an minimum maliyet on dokuz bin burada. Yani firmanın kendi maliyeti bu. Daha üzerine kar payı koyup satacak bu işi.
Ya.
Yani müteahhit kârı alacak. Yapamazlar. Bu fiyata yapılamıyor. Yani yapılamıyor bu fiyata.
Oo, önümüz çok karmaşık.
Yani bunun için uyanık olmalarını, mutlaka güvenilir firma bulmalarını, evraklarını düzgün yapmalarını, Ya notere gitsinler, noterden anlaşma yapsınlar. Bedeli tam yazsınlar, vergisini ödesinler. Paranın hepsi gideceğine üstüne vergi ödesinler. yirmi bin lira, otuz bin lira neyse ödesinler.
Oo, bari o paranın bir kısmını, en azından bir kısmını geri alabilsinler.
Aynen, aynen öyle.
Peki İbrahim Bey, İbrahim Erginer, İnşaat Yüksek Mühendisi, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Ali Bey.
Sağ olun, iyi akşamlar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, e, sevgili İbrahim Antakyalı kendisi. İşte sohbet ettik kendisiyle tam on beş dakika. Güçlendirme e, firması olarak da görev yapıyor. Bir akademisyen de Antakyalı olması münasebetiyle Antakya'yı seviyor ve Antakya'da iş yapmak istiyor. E, doğruları anlattı bize. Biz kendisiyle lobiyle de beraber sohbet ettik. Kendisine teşekkür ettik ve gönderdik. Ve ana haber bültenimizi burada bugün bitiriyoruz. Yarın saat on dokuz otuzdan itibaren ben Ali Yolcu, elbette Allah izin verirse yeniden sizlerle birlikte olacağım. İyi akşamlar diliyorum.